Evet arkadaşlar, Bloodline çekilişine hoş geldiniz. Bugün üçlü Bloodline açıyoruz. 3 senedir açmaya devam ediyorum. Daha güzel bir şey gelmedi. Bakalım bugün gelecek mi? Bizde şans yok ki. Hiçbir zaman şans olmadı ki bugün olsun. Ah be, Real gelecekti, gelmedi. Fenerbahçe, bot. Hep de çöpler geliyor. Bu oyun neden her zaman bize böyle yapıyor ya? Bu arada arkadaşlar, bu video 50 izlenirse artı 10 like gelirse birine hesap vereceğim. İçinde güzel şeyler var. Kazanana lanet olsun, hep bok gibi şeyler geliyor ya. Karakterimiz de yakıyor ha. Yani Max 57'yiz. Ah be, Getsuka kaçtı be. Akuma. Nerede çöp var hepsi buraya bak. Hadi ver güzel bir şey. Anladım, bugün çöp günü. Şerif verdi ya. Te Allah'ım ya.